Balık burcu fantezi dolu ve dost bir burçtur. Astrolog Seda Koçali anlatıyor. Birlikte izliyoruz.
Balık burcu deyince aklımıza hemen sezgiler ve hayalperestlik geliyor. Peki ya o ince detaylar? Onları da ben söyleyeyim. Balık burcunun duygusal zekası yüksektir. Yani aslında ne söylendiği değil, nasıl söylendiğidir önemli olan. Tonlama, virgülün gelişi, gözdeki nem oranı bile bilgi kaynağıdır. Sezgiler mi dediniz? Olası bir durum için en az 3 kriz planı vardır. Genellikle de olabilecek kötü şeyleri kurgular ve bazen bunlardan bir tanesi o kadar gerçekçi görünür ki gözüne, ona inanabilir ve hatta bunun için üzülebilir. Sonra da olmadığı için oh Allah'ım sana çok şükür iyi ki olmadı ama gerçekten oldu gibi hissetmiştim diye düşünebilir. Balığın mizah anlayışı çok kuvvetlidir. Öyle güldürüp geçmez, önce biraz düşündürür, sonra güldürür. Gündelik hayatında küçük kelime oyunlarıyla etrafındakileri gülümsetir. Onların şakaları da yüksek frekanslıdır. Böyle bir anda anladım dersiniz ama aslında onun altından başka bir şey çıkar. Tıpkı satır arası avcılığı gibi. O bir satırda 5 tane duygu yakalar. Yazılan bir mesajda nokta varsa kaygılanabilir. Gülümseme yoksa soğukluk hissedebilir. Canım demedin diye artık canı değil miyim diye endişelenebilir. Öyle çok fazla yiyeyim derdi de yoktur aslında. Ama damağı Fransız sarayı gibidir. Yemek onun için karın doyurmak değil de ruhu beslemek gibidir. Tadın hakkını verir ama zarafetle. Romantizmin şekli değil, hissi ilgilendirir onu. Mesela bir şiirle mest olabilir. Ve kaçış uzmanıdır. Hayal dünyası geniştir. Gerçekler canını sıkarsa bir zihinsel tatile çıkabilir. Orada değildir ama oradaymış gibi davranabilir. Ve kabuğuna çekilme konusunda en az Koç burcu kadar hızlı davranabilir. Kısacası bir balık burcu hayatınızdaysa sizi yargılamadan dinleyecek bir kulağınız, hayal gücünüzü besleyecek yaratıcı bir ruhunuz ve en zor zamanlarınızda bile sizi sarıp sarmalayacak biri var demektir. Sevgiler.
Astrolog Seda Koçali'ye teşekkür ederiz. Şimdilik hoşça kalın.